Herkese merhaba. Bugün bu soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak, kendinizi iyi hissettirecek, özellikle zor bir dönemden geçiyorsanız hikayesiyle size umut verecek Kore dizilerinden bahsedeceğim. Bugünkü diziler olağan romantik komedi türünde değil de yine içinde bol romantizm barındıran, daha çok insanı rahatlatan, sakinleştiren türde diziler. O zaman fazla uzatmadan bugünkü dizilerimize geçelim. İlk dizimiz A Piece of Your Mind 12 bölümden oluşuyor. Dizi hayatta yaşadıkları kayıplar ve zorluklar içinde tesadüfen tanışan ve birbirlerinde teselli bulan bir adamla bir kadın arasındaki aşk hikayesini anlatıyor. Başroldeki erkek karakterimiz Moon Hawon, Norveç'te büyüyen, yıllarını tek taraflı bir aşkla geçirmiş, olaylar karşısında soğukkanlılığını koruyan iyi kalpli bir adamdır. Güney Kore'ye Norveç'te annesiyle birlikte yaşarken tek arkadaşı ve aynı zamanda karşılıksız aşkı olan çocukluk arkadaşı için geliyor ve ondan hiç de hoşuna gitmeyen bir haber alıyor ama Norveç'e dönmüyor. Daha sonra burada teknoloji geliştiricisi olarak kendi şirketini kuruyor. Bu şirkette birinin kişiliği ve duygularıyla konuşan bir yapay zeka olan ses cihazı projesi üzerinde çalışıyor. Başroldeki kadın karakterimiz Han Soo bir klasik müzik stüdyosunda kayıt bölümünde çalışan bir ses mühendisidir. Geçmişinde yaşadığı olumsuzluklara ve zorluklara rağmen hayata olumlu bakan iyimser bir kadındır. Bir gün bu iki karakterimiz kızımızın çalıştığı stüdyoda tesadüfen tanışıyor ve daha sonra erkek karakterimiz bir sebepten dolayı üzerinde çalıştığı ses cihazı ile ilgili kendisinden yardım istiyor. Kızımız yardım ederken ikisini de derinden etkileyen bir olay yaşanıyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Hikaye ilerledikçe geçmişlerinde yaşadıkları acılar ve kayıplar yüzünden zor bir hayat yaşayan ve yolları tesadüfen kesişen bu iki karakterimizin birbirini tanıdıkça yavaş yavaş gelişen ve sonunda aşka dönüşen ilişkilerini izliyoruz. Ayrıca geçmişte yaşadıkları travmaları, birlikte zaman geçirdikçe birbirlerini anladıklarını ve destek olduklarını, yaralarını iyileştirdiklerini ve hayatlarının olumlu bir şekilde değiştiğini görüyoruz. Erkek oyuncumuz John Kane sakin, yalnız, acısını içinde yaşayan bir karakteri çok başarılı canlandırıyor. Dizide melankolik bir adamdan tatlı aşık bir adama dönüştüğünde karakterini daha çok seviyorsunuz. Bu oyuncunun bir özelliği de yer aldığı tüm yapımlardaki partnerleriyle her zaman güzel bir uyum içinde oluyor. Bu dizideki uyumunu da çok sevdim. Başroldeki kadın oyuncumuz Chae Soo-bin de bu dizide çok tatlı bir karakteri canlandırıyor. İlişkileri yavaş yavaş ilerlerken karakterinin gelişimini ve değişimini çok güzel yansıtıyor. Ayrıca bu iki oyuncumuz beden diliyle duygularını çok net bir şekilde ifade ediyor. Dizi boyunca birbirlerine bakışlarıyla, sarılmalarıyla, birbirlerine davranışlarındaki detaylarla dizideki aşkın masum, tatlı ve gerçek olduğunu hissediyorsunuz.
Açıkçası benim en sevdiğim çiftlerden biri oldu. Yan karakterleri canlandıran oyuncular da çok başarılı. Korkuları ve acılarıyla mücadele ederken yaşadıkları zorlukları ve hissettikleri duyguları izleyiciye çok gerçekçi bir şekilde aktarıyorlar. Dizide kullanılan hafif soluk ve pastel renklerin, kıyafetlerin, sahnelerdeki ışık kullanımı ve çekim açılarının, piyanonun başrolde olduğu müziklerin, manzaraların, çiçeklerin, yani dizideki her ayrıntının insanı rahatlatan, sakinleştiren bir etkisi var. Dizide çoğunlukla kaygı, depresyon ve özellikle yas dönemindeyken dokunmanın, konuşmanın, paylaşımın nasıl yardımcı olabileceğinden bahsediliyor. Dizideki diyaloglar da çok derin ve anlamlı. Gerçekten şiirsel bir anlatım var dizide. Ayrıca dizinin insanların çok fazla kalp kırıklığı, sıkıntı ve kayıplar yaşadığı ama bu kötü zamanların sonsuza kadar sürmediği mesajını veren umut dolu bir hikayesi var. Sakin ve yavaş ilerleyen, iyileştiren, hatta size terapi gibi gelecek, saf sevgiyi anlatan, dizinin sonunda gerçekten sevdiklerinize sarılma hissi uyandıran bir dizi. Ben çok severek izledim. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. Mutlaka izleyin. İkinci dizimiz When the Weather is Fine 16 bölümden oluşuyor. Dizi şehirdeki hayatından sıkıldığı için eskiden yaşadığı kasabaya dönen bir kadınla bu kasabada bir kitap evi işleten bir adam arasındaki aşk hikayesini anlatıyor. Başroldeki kadın karakterimiz Hewon, hayatının uzun süredir anlamını yitirdiğini düşünen mutsuz ve soğuk bir kadındır. Aynı zamanda cellist olan kızımız şehirdeki iş ve özel hayatı yolunda gitmeyince tüm stresinden kaçmak için lisedeyken kısa bir süre yaşadığı kasabaya dönmeye karar veriyor. Başroldeki erkek karakterimiz Eun-seop da günlük hayatını basit bir şekilde yaşayan, bir sorun çıktığında komşularına yardım eden ve bu kasabada küçük bir kitap evine sahip, sessiz, sakin, utangaç bir adamdır. Aynı liseye gittiği ve lisedeyken aşık olduğu kızımızın kasabaya dönmesiyle birlikte sıradan olan hayatı değişmeye başlıyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Hikaye ilerledikçe erkek karakterimizin duygularına sonunda karşılık bulduğunu ve arkadaşlıklarının aşka dönüştüğünü izliyoruz. Bölümler ilerledikçe lisedeyken neler yaşadıklarını, geçmişlerinde onları derinden etkileyen olayların detaylarını, yine geçmişleriyle yüzleşirken birbirlerine sığındıklarını, destek olduklarını ve birbirlerini iyileştirdiklerini görüyoruz. Başroldeki kadın oyuncumuz Park Min-young her zaman gibi bu dizide de çok güzel. Bu tarz romantik melodram ya da romantik komedi türündeki yapımlara çok yakışıyor. O da oyuncu Jong Hae-in gibi her partneriyle her zaman çok güzel bir uyum yakalıyor. Bu dizide de Seo Kang-joon'la da çok güzel bir uyum içinde. Başroldeki erkek oyuncumuz Seo Kang-joon da gerçek hayatta kolayca aşık olabileceğiniz, sessiz, sakin, güvenilir, her zaman her koşulda yanınızda olabilecek, destekleyen bir karakteri çok başarılı canlandırıyor. Dizideki diğer oyuncular da çok doğal. Kasabanın ve kasaba halkının gerçek olduğunu hissettiriyorlar. Özellikle kitap kulübü üyelerinden erkek karakterimizin kız kardeşini canlandıran çocuk oyuncuyla liseden arkadaşını canlandıran ve benim de çok sevdiğim oyuncu Lee Jae-wook da Sevimli ve komik halleriyle bu dizinin romantik havasını biraz yumuşatıyor. Dizideki soğuk kış havasıyla iç mekanlardaki sıcak ve sevgi dolu ortamların size hissettirdikleri birbirine zıt olmasına rağmen bu zıtlık mükemmel bir uyum içinde. Çok güzel manzaralarının olduğu bu kasaba mevsim geçişleri yaşanırken çok güzel tasvir ediliyor. Kıyafetler, kitap evinin sessiz sakin ortamı, kitaplar, pastel renkler ve loş ışık kullanımıyla dizinin rahatlatıcı ve nostaljik bir havası var. Dizi olay örgüsünden çok karakter gelişimine odaklanıyor. Gerçek bir aşk hikayesi ve gerçek bir iyileşme, affetme, geride bırakma hikayesi olan bir dizi. Bu tarz sakin, kaos ortamından uzak, sizi dinlendiren hikayeler seviyorsanız mutlaka izleyin. Üçüncü dizimiz Romance is a Bonus Book. 16 bölümden oluşuyor. Dizi boşandıktan sonra yaşam mücadelesi veren bir kadınla ona yardım eli uzatan, aynı zamanda çocukluk arkadaşı olan bir adam arasındaki aşk hikayesini anlatıyor. Başroldeki kadın karakterimiz Kang Dani, genç yaşta evlendikten sonra çalışmayı bırakan, kendisini ailesine adayan eski bir reklam metin yazarıdır. Başroldeki erkek karakterimiz Cha Eun-ho da bir yayın evinin en genç genel yayın yönetmeni olan başarılı bir yazardır. Aynı zamanda kadın karakterimizden birkaç yaş küçük olan çocukluk arkadaşıdır. Kadın karakterimiz yıllar sonra kocasının onu aldatması sebebiyle istemeden de olsa boşanıyor. Bir süre sonra hem evsiz hem de parasız kalıyor ve kendi niteliklerine uygun bir iş bulabilmek için de sürekli iş görüşmelerine gidiyor. Ama bir zamanlar başarılı bir kariyeri olmasına rağmen maalesef yaşından ve yıllarca iş hayatından uzak olmasından dolayı iş görüşmeleri olumsuz sonuçlanıyor ve zor bir dönem geçiriyor. Bu durumunu uzun süre çocukluk arkadaşı olan erkek karakterimizden saklıyor. Söylediğinde de erkek karakterimiz kendisine inanmıyor. Hatta inanmak istemiyor. Daha sonra çalıştığı yayın evinde yapılan bir iş görüşmesinde kızımızı karşısında görüyor ve sonunda çocukluk arkadaşının çok zor bir durumda olduğunu anlıyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Hikaye ilerledikçe bu iki çocukluk arkadaşının tanışma hikayelerini ve geçmişte birlikte yaşadıkları anlardan kesitler izliyoruz. Bölümler ilerledikçe aynı şirkette birlikte çalışmaya başlayan ve kısa bir süre sonra birlikte yaşamaya başlayıp ev arkadaşı olan bu iki karakterimizin eskisi gibi birbirlerinin hayatına dahil olduklarını, birbirlerine karşı gerçek duygularını yavaş yavaş fark etmeleriyle dostluklarının aşka dönüştüğünü izliyoruz. Ayrıca kadın karakterimizin çalışma hayatındaki ilerleyişini ve her iki karakterimizin de karşılaştıkları zorluklarla mücadele ederken birbirlerine destek olduklarını ve hayatın içinde kadınların karşılaştığı bazı sosyal sorunlara da değinildiğini izliyoruz. Kadın oyuncumuz Lee Na-young güçlü, kararlı ve bağımsız bir kadını canlandırıyor. Bu karakteri izleyiciye çok güzel yansıtıyor.
Yani başlarda o çektiği zorlukları, verdiği mücadeleyi derinden hissediyorsunuz ve giderek karakterle bir bağ kuruyorsunuz. Başroldeki erkek oyuncumuz da herkesin çok sevdiği bir isim. Lee Jong-suk başarılı, zeki, sabırlı, kibar, sevgi ve şefkat dolu bir karakteri canlandırıyor. Diğer erkek karakterimizi canlandıran oyuncu Wi Ha-jun da kadın karakterimizle olan tanışma hikayesi ve onu hissettikleriyle size zaman zaman ikinci erkek sendromu yaşatıyor. Aynı zamanda hikayenin gizemli tarafı bakımından da önemli bir karakteri canlandırıyor. Bu karakterler dışındaki yan karakterlerin de kendine özgü bir kişiliği var. Oyuncular da çok gerçekçi canlandırıyor. Sanki bir kurgu karakter değil de gerçek sorunları olan gerçek insanlar gibi hissediyorsunuz. Ayrıca dizide sevmediğiniz tek bir karakter bile olmuyor. Hepsi de ayrı ayrı diziye bir mizah, ekstra bir eğlence katıyor. Dizinin introsu, ışık kullanımı, mekanlar, kıyafetler, kullanılan pastel renkler, her bölümün sonundaki monologlar, kitap alıntıları ve sürekli kitaplar hakkında konuşulması dizi izliyor gibi değil de sanki bir kitap okuyor gibi hissettiriyor. Bu dizide şu ana kadar izlediğim Kore dizileri arasındaki en sağlıklı, en destekleyici, sevgi ve şefkat dolu bir aşk anlatılıyor. Aynı zamanda sevdikleriniz için fedakarlık yapma, kendini yeniden keşfetme ve hayatta ikinci şansla ilgili de bir dizi. Entrikasız, bol romantizm içeren ve özellikle kitap severlerin çok seveceği bir hikayesi olan, yüzünüzde gülümsemeyle izleyeceğiniz bir dizi. Mutlaka izleyin. Dördüncü ve son dizimiz Something in the Rain 16 bölümden oluşuyor. Dizi birbirini çok seven bir çiftin arasında yaşanan acı tatlı bir aşk hikayesini anlatıyor. Başroldeki kadın karakterimiz Yoon Jina, itaatkar denilecek kadar uysal, bir kahve şirketinde bölge sorumlusu olarak çalışan, ailesiyle birlikte yaşayan, 30'larında bekar bir kadındır. Başroldeki erkek karakterimiz So Jun-hee, kızımızın en yakın çocukluk arkadaşının erkek kardeşidir ve yaşına göre çok olgun, sakin ve sevgi dolu bir adamdır. Amerika'da 3 yıl çalıştıktan sonra Güney Kore'ye dönüyor ve burada bir bilgisayar oyunu şirketinde animasyon tasarımcısı olarak çalışıyor. Kadın karakterimiz yorucu bir iş hayatı ve aynı zamanda yolunda gitmeyen bir aşk hayatı olduğu için sürekli içinde bir boşluk hissediyor ve bir gün aslında aşık olmadığı ama annesinin baskısıyla evlenmeyi düşündüğü erkek arkadaşı tarafından terk ediliyor. Hayatından hiç memnun olmayan ve terk edilişiyle birlikte kendini daha da kötü hisseden kızımızın karşısına hiç beklemediği bir anda uzun süredir görmediği erkek karakterimiz kocaman gülümsemesiyle çıkıyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Hikaye ilerledikçe bu iki karakterimizin kısa bir süre içinde birbirlerine aşık olduklarını, aralarındaki yaş farkından ve bazı sebeplerden dolayı kızımızın isteği üzerine belli bir süre herkesten ilişkilerini gizlediklerini, bu ilişki içinde çiftimizin yaşadıklarını, bu aşkın kadın karakterimiz üzerindeki olumlu etkilerini ve kişiliğini güçlendirdiğini, kısacası aşkın inişi çıkışlı hallerini izliyoruz. Bölümler ilerledikçe ailelerin, özellikle kızımızın annesinin bu ilişki üzerindeki olumsuz etkilerini ve yarattığı sorunları da görüyoruz.
Bu aşk hikayesinin yanında dizide yan hikaye olarak kadın karakterimizin ofisteki kadın çalışanlarla birlikte erkek yöneticilerin tacizlerine, kötü muamelesine ve ayrımcılığa karşı mücadelesini de izliyoruz. Başroldeki kadın oyuncu Son Ye-jin başlarda saf, çekingen, itaatkar olan karakterinin aşık olunca giderek olmak istediği kişiye dönüşme ve olgunlaşma sürecini çok başarılı bir şekilde aktarıyor. Ve başroldeki erkek oyuncu Jong Hae'in komik, nazik, yaşına göre çok olgun, sevgi dolu, düşünceli ve sadık bir karakteri o da çok başarılı bir şekilde canlandırıyor. Ayrıca dizideki stili de tam olarak kişiliğini yansıtıyor. Başroldeki oyuncular arasında mükemmel bir uyum var. Birlikte oldukları sahnelerde çok doğal oldukları için gerçekten aşık olduklarına inanıyorsunuz. Yağmurlu havası, kahverengi tonlarındaki renk paleti, ışık kullanımı ve özellikle müzikleriyle vintage bir havası var. Bu da diziyi daha romantik bir hale getiriyor. Dizideki tüm karakterler, yaşanan olaylar ve aşk hikayesi gerçek bir hayatı yansıtıyor. Dizi sadece iki insanın duygularına odaklanmıyor. Bunun yanında başroldeki kızımızın kendini keşfetmesi ve bağımsızlığıyla ilgili de bir hikayesi var. Ayrıca dizide taciz, cinsiyetçilik, önyargı, aile ilişkileri, sosyal sınıf, kadın erkek ilişkisinde yaş farkının önemli olmaması ve iş hayatında kadınların karşılaştığı zorluklara da değiniliyor. O yüzden özellikle kadınların izlemesi gereken bir dizi olduğunu düşünüyorum. Bu arada diziyi izlerken özellikle aile hayatımızın Korelilere çok benzediğini göreceksiniz. Diziyi izledikten sonra sevdiğiniz şeylerin peşinden gitmek ve kalbinizin sesini dinlemek isteyeceksiniz. Çok güzel bir aşkın tüm sürecini anlatan, yavaş tempolu, gerçekçi ve hayatın içinden hikayesi olan bir dizi. Siz de mutlaka izleyin. Umarım beğenmişsinizdir ve önerdiğim diziler arasından ilginizi çeken olmuştur. Bir an önce izlemeye başlarsınız. Bana tavsiye etmek istediğiniz diziler varsa ya da bahsettiğim diziler arasında izledikleriniz varsa düşüncelerinizi, önerilerinizi, bana sormak istediklerinizi her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Bugün de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.